Ayağımdaki botların ucunda kurumuş çamur lekeleri vardı. O sabah, Şerif Ali tarafındaki bir inşaatın temel kazısında, yeraltı suyunun izolasyonunu kontrol ederken bulaşmış, ne kadar silsem de derinin gözeneklerine işlemiş o inatçı, gri inşaat çamuru. Halamın evinin, o saray yavrusu diye övündüğü Beykoz'daki villanın antresine adımımı attığımda ilk dikkatimi çeken şey bu oldu. Ayaklarımın altındaki 10.000 dolarlık İran halısıyla botlarımdaki o çamurun yarattığı tezat. Sanki iki farklı dünya o kapı eşiğinde çarpışıyordu. Bir yanda emeğin, toprağın ve gerçeğin kiri, diğer yanda cilalanmış mermerlerin, sahte varakların ve yalanın ışıltısı. Kapıyı açan hizmetli kız, botlarıma tiksinerek baktı. "Ahmet Bey," dedi. Sesi fısıltı gibiydi ama içindeki küçümsemeyi gizleyemiyordu. "Dayınızlar salonda, yemeğe geçtiler. Siz, terlik verelim isterseniz?" Aslında demek istediği o pis postallarla içeri girme idi. Gülümsedim. O yorgun, o her şeyi bilen devlet memuru gülümsemesiyle. "Gerek yok," dedim. "Zaten uzun kalmayacağım." Salona giden uzun koridor, duvarlarına asılmış devasa tablolarla doluydu. Dayım Hamdi'nin sanattan anlayan adam imajı çizmek için müzayedelerden parayı basıp aldığı ama ressamının adını bile telaffuz edemediği tablolar. İçeriden çatal bıçak sesleri, kristal kadehlerin tokuşturulma tınısı ve hepsini bastıran o tanıdık, o gürültülü kahkaha geliyordu. Dayım Hamdi Bey'in kahkahası. Bir zamanlar babam fabrikada işçi tulumuyla ter dökerken ben ticarete atılacağım, bu düzeni ben kuracağım diyerek evden çıkan, yıllar sonra altında siyah cipler, parmağında serçe parmağı kadar kalın altın yüzüklerle geri dönen Hamdi dayım. Salona girdiğimde devasa maun masanın başında bir padişah gibi kurulmuştu. Üzerinde İtalyan kesim, dar bir gömlek vardı. Göbeğini zor zapt ediyordu. Karşısında yengem, yanlarında kuzenlerim Cenk ve Selin, hepsi o kadar parlak, o kadar tamamlanmış görünüyorlardı ki. İçeri giren gri hırkalı, saçı hafif dağınık ve yüzü güneş yanığı ile tozdan esmerleşmiş yeğen, o tablonun üzerine dökülmüş bir mürekkep lekesi gibi duruyordu. Dayım beni görünce elindeki kuzu pirzolayı kemiğinden sıyırmayı bıraktı. O yağlı dudaklarını peçeteye silerken gözleri beni baştan aşağı süzdü. O bakışı bilirdim. O bakış, bir binanın metrekaresini hesaplayan, bir arazinin imar durumunu tartan o tüccar bakışıydı. Ve benim üzerimdeki etiketi okuması 3 saniye sürdü. Para etmez. "Oo!" diye gürledi. Sesi salonun yüksek tavanında yankılandı. "Bizim amele de teşrif etmiş. Gel bakalım yeğenim, gel. Hangi şantiyeden kaçtın da geldin? Üstün başın toz toprak içinde. Yoksa yine bir taşeronun peşinde koşarken çimentoya mı battın?" Kuzenim Selin kıkırdadı. Cenk, elindeki son model telefonuyla oynamayı bırakıp sırıttı. "Baba öyle deme," dedi Cenk, alaycı bir tonda.
Ahmet abi devlet memuru. Onlar sahada çalışıyor, vatanı kurtarıyorlar. Sonra bana döndü. Abi, senin şu arabanın egzozu hala patlak mı ya? Geçen siteye girerken güvenlikler tüp gazcı geldi sanmış. Masadaki kahkaha tufanı dışarıdaki yağmurun sesini bastırdı. Ben hiçbir şey demedim. Sakince bana gösterilen masanın en ucundaki sandalyeye oturdum. O sandalye her zaman fakir akraba sandalyesidir. Ne tam içeridedir ne tam dışarıda. Hizmetli tabağımı koyarken bile aceleciydi. Dayım elindeki şarap kadehini havaya kaldırdı. Şaka bir yana Ahmet, dedi, sesi birden ciddileşmiş gibi yaparak ama o alaycı tınıyı koruyarak. Oğlum bak, sana kaç kere dedim, bırak şu devleti mevleti. Ne veriyorlar sana? 3 kuruş maaş, bir de sabah akşam stres. Bak haline. Yemin ediyorum benim şantiyedeki demirci ustası senden daha temiz giyiniyor. Toz yutan ameleye benziyorsun. Gel yanıma, başla benim projelerden birinde. Sana şantiye şefliği vermem, o iş tecrübe ister ama. Ne bileyim, depo sorumlusu yaparım, puantör yaparım. Altına da bir şirket arabası çekeriz. Hiç olmazsa insan içine çıkacak halin olur. Yengem araya girdi, o yapmacık şefkatiyle. Ay Hamdi, üstüne gitme çocuğun. O da okudu o kadar, mühendis oldu, denetçi oldu. Onuruyla çalışıyor. Sonra bana döndü. Ama dayın haklı Ahmetciğim. Bak Cenk'e, daha okulu bitirmeden altına arabasını aldı. Şimdi Bodrum projesinin başında. Sen hala Ankara'dan gelecek tayin yazısını bekliyorsun. Hayat geçiyor. Önümdeki suya uzandım. Ellerim, onların sandığı gibi soğuktan ya da yorgunluktan değil, tuttuğum öfkeyi dizginlemekten titremesin diye bardağı sıkıca kavradım. Bir yudum aldım. O su, boğazımdan aşağıya bir ateş gibi indi. Sağ ol dayı, dedim. Sesim o kadar sakindi ki ben bile şaşırdım. Ben halimden memnunum. Devletin verdiği görev kutsaldır. Toz toprak dediğinde vatanın toprağıdır, kirletmez. Dayım kahkahayı bastı, masaya vurdu. Vatan millet Sakarya. Oğlum geç bunları. Vatanı biz kurtarıyoruz biz. Bak şu dışarıdaki manzaraya. Eliyle salonun boydan boya cam olan cephesini işaret etti. Uzakta, şehrin silüetine saplanmış hançerler gibi duran gökdelenleri, rezidansları gösterdi. Bu şehri kim inşa etti? Biz. O betonları kim döktü? Biz. Ekonomi dönüyorsa, benim gibi adamlar sayesinde dönüyor. Sen ne yapıyorsun? Elinde bir mezura, bir dosya. Orası eksik, burası yamuk. İş yapana köstek olmaktan başka ne işe yararsınız siz? Cebinden o meşhur altın kaplama çakmağını çıkardı, purosunu yaktı. Dumanı masanın üzerindeki o taze çiçeklerin üzerine üfledi. Bak, dedi. Sana bir kıyak daha yapayım. Şu an Kurtköy'de başladığım Zümrüt Konakları projesi var ya, oranın hafriyat işlerini bir tanıdığa verecektim. Vazgeçtim. Gel, sen bir şirket kur, kağıt üzerinde. Ben sana paslayayım işi. Sadece imza atacaksın. 2 senede o gri hurdadan inip Cenk'in arabası gibi bir makineye binersin. Ne dersin? Bu sadece bir teklif değildi. Bu, ruhuma biçilen bir fiyattı.
Beni, kendi çarkının bir dişlisi yapmak, o kirliliğe bulaştırıp susturmak istiyordu. Çünkü içten içe biliyordu. Dürüst bir adam, hırsız için en büyük tehdittir. Sadece varlığıyla bile onu rahatsız eder. Yemeğe devam ettiler. Konu, kaçınılmaz olarak dayımın büyük başarılarına geldi. Zümrüt konakları. Yeni gözbebeği. Masanın ortasındaki tabletinden projenin üç boyutlu görsellerini açtı. Devasa bloklar, yapay göletler, süslü peyzajlar. Bu proje, dedi dayım, göğsü kabararak. Benim ustalık eserim olacak. Tam 40 katlı 3 blok. Bölgenin en yüksek binası. Temelini geçen ay attık. Demirinden, çimentosundan kaçmadık. En kalitelisini kullandık. Cenk araya girdi. Baba, geçen şantiye şefi aradı. Demir fiyatları artmış. Ne yapacağız dedi. Dayım sırıttı, göz kırptı. Oğlum, ticaret zekası işte orada devreye girer. Demir pahalıysa nervürden kısarsın. Çimento pahalıysa kumunu ayarlarsın. Deniz kumu dediğin şey nimet, nimet. Yıka, tuzunu biraz akıt, karıştır harca gitsin. Beton dediğin donunca hepsi aynı renk oluyor. Kim anlayacak içinde ne var? Kanım dondu. Elimdeki çatalı tabağa bıraktım. Çıkan metalik ses masadaki uğultuyu bir anlığına kesti. Deniz kumu. Tuzlu, korozyona uğramış, demiri içeriden çürüten o sinsi zehir. 99 depreminde binlerce insanı mezara gömen o ihmal. Ve dayım bunu bir ticari zeka pırıltısı gibi anlatıyordu. Kendi öz oğluna, geleceğin müteahhidine, cinayetin nasıl işleneceğini öğretiyordu. Dayı, dedim. Sesim artık o kadar da sakin değildi. İçimdeki o denetçi, o yeminli memur ayağa kalkmıştı. Deniz kumu mu? O binalar 40 katlı dedin. O yükü tuzu arındırılmamış kumla dökülen beton taşımaz. İlk sarsıntıda daha 5 şiddetini görmeden o kolonlar un ufak olur. İçinde binlerce insan yaşayacak oranın. Dayım yüzünü ekşitti. Sanki yemeğin tadı kaçmış gibi. Ya sabır, dedi. Oğlum sen mühendis misin? Felaket tellalı mısın? Kitapta yazanla sahadaki gerçek başkadır. Biz o binaların statiğini öyle bir ayarlıyoruz ki, değil deprem, atom bombası gelse yıkılmaz. Ayrıca... Sesini alçattı, masaya doğru eğildi, o sır veren tavrını takındı. Benim Ankara'da bakanlıkta öyle adamlarım var ki, o denetim firmaları, o laboratuvarlar, hepsi bizden. Numune alınacağı gün, biz onlara özel hazırlanmış C35 betonundan küpleri veriyoruz. Onlar da imzayı basıyor. Kağıt üzerinde her şey jilet gibi. Gerisi Allah kerim. Yani, dedim, gözlerimi gözlerine dikerek. Laboratuvar sonuçlarıyla oynuyorsunuz. Denetçilere rüşvet veriyorsunuz. Ve o insanların tabutunu lüks rezidans diye pazarlıyorsunuz. Masa buz kesti. Yengem nefesini tuttu. Cenk, hop, yavaş gel abi, diye çıkıştı. Dayım ise, dayım kıpkırmızı oldu.
Boynundaki damarlar şişti. Elindeki kadehi masaya sertçe vurdu. Şarap, o bembeyaz örtüye kan gibi yayıldı. "Bana bak!" diye kükredi. Tükürükleri masaya saçılıyordu. "Sen benim soframda, benim ekmeğimi yerken bana hırsız muamelesi yapamazsın. Sen kimsin lan? Kimsin? Altında teneke bir araba, üzerinde bit pazarından alınma hırka. Sen hayatında bir dikili ağacı olmayan, devletin verdiği 3 kuruşla geçinen bir asalakken benim kurduğum imparatorluğumu sorguluyorsun. Ben bu şehre vergi veriyorum, istihdam sağlıyorum. O tabut dediğin evlere girmek için millet sıraya giriyor, milyon dolarlar ödüyor." O insanlar, dedim, sesimi yükseltmeden ama tonumu sertleştirerek. O insanlar sana güveniyor dayı. O parayı güvenli bir çatı altında uyumak için veriyorlar. Sen ise onlara mezar satıyorsun. Dayım ayağa fırladı. Sandalyesi geriye devrildi. "Çık git lan evimden," diye bağırdı. "Defol. Bir daha da kapıma gelme. Senin gibi nankör, haset, vizyonsuz bir yeğenim yok benim. Git o şantiyelerde toz yutmaya devam et. Ama dua et. Benim şantiyelerime yolun düşmesin. Seni kapıdan içeri sokmam, güvenliklere dövdürürüm." Tam o sırada, tam dayım o kibrinin zirvesindeyken, kendini dünyanın hakimi sanarken, ceketinin cebindeki telefon çaldı. Ama bu, sıradan bir çalma değildi. Arka arkaya, ısrarla, panikle çalan bir telefon. Dayım, bana olan öfkesiyle telefonu açtı. "Ne var lan, yemekteyim demedim mi?" diye bağırdı. Hattın diğer ucundaki ses, o sessiz salonda benim olduğum yere kadar geliyordu. Zümrüt Konakları'nın şantiye şefiydi arayan. Sesi titriyordu, nefes nefeseydi. "Hamdi Bey, Hamdi Bey bittik," diyordu adam. "Şantiyeyi bastılar. Polis değil efendim, daha kötüsü. Bakanlıktan geldiler. Özel bir ekip, Ankara'dan. Ellerinde durdurma ve yıkım kararı var. Hiçbir şeyi dinlemiyorlar. Beton mikserlerini durdurdular, kolonlardan karot alıyorlar, laboratuvarı mühürlediler." Dayımın yüzündeki o kırmızı öfke bir anda yerini gri, ölü bir renge bıraktı. Eli titremeye başladı. Gözleri masada, az önce övündüğü o projenin maketine kaydı. "Ne demek mühürlediler?" diye kekeledi. "Sen benim adımı vermedin mi? Hamdi Bey geliyor demedin mi? Arasana il müdürünü. Arasana Rıza Bey'i." "Aradım efendim," dedi şantiye şefi ağlamaklı bir sesle. "Rıza Bey telefonunu kapattı. Kimse açmıyor. Başlarındaki adam, o çok fena. Elinde bir dosya var. Bu binanın röntgenini çektik. İçindeki kumu tanesi tanesine biliyoruz diyor. İsmi Ahmet Öztürk'müş. Başmüfettiş Ahmet Öztürk." Dayım dondu. Telefon kulağından yavaşça aşağıya kaydı ama yere düşmedi. Zaman o lüks salonun içinde asılı kaldı. Başını ağır ağır, paslanmış bir mekanizma gibi bana çevirdi. Gözlerinde az önceki o küçümseme yoktu artık. Dehşet vardı. Anlamlandıramama vardı. Ve korku, saf, ilkel bir korku. Ben, o toz yutan amele, o ezik memur, yavaşça ayağa kalktım. Hırkamın önünü açtım. İç cebimden, o sabah şantiyede kullandığım, üzerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın o ağır, o resmi armasının olduğu metal kimlik kartımı çıkardım. Masanın üzerine, o devrilen şarap kadehinin yanına, o kan kırmızısı lekenin üzerine yavaşça bıraktım. Metalin mermere vuruş sesi, dayımın kalbinin atışından daha gürültülüydü.
Dayı, dedim. Sesim artık bir yeğen sesi değildi. Devletin sesiydi. Soğuk, mesafeli ve geri dönülmez. O şantiye şefinin bahsettiği Ahmet Öztürk benim. Bakanlık Denetim Hizmetleri Daire Başkanı. Salondaki herkesin nefesi kesildi. Yengem elini ağzına götürdü. Cenk elindeki telefonu düşürdü. Sen, dedi dayım, sesi bir fısıltıdan farksızdı. Sen, ama sen, evrak memuruydun, maliyede. Ben hiçbir zaman maliyedeyim demedim dayı, dedim. Devletteyim dedim. Siz, beni küçük görmeyi, bir masa başında pinekleyen biri sanmayı tercih ettiniz. Çünkü bu işinize geldi. Ama ben 6 aydır senin peşindeyim. O zümrüt konaklarının temeline dökülen ilk mikserden beri oradaydım. Bazen işçi kıyafetiyle, bazen su tesisatçısı olarak. O deniz kumu dediğin betonlardan numuneleri ellerimle aldım. O rüşvet verdiğin laboratuvarın sahte raporlarını tek tek belgeledim. Senin o Ankara'daki adamlarım dediğin şebekeyi, teknik takiple tek tek tespit ettik. Rıza Bey şu an gözaltında. Laboratuvar müdürü itirafçı oldu. Dayım sandalyeye yığıldı. Bacakları onu taşımaz olmuştu. Ahmet, dedi, yalvaran bir tonla. Yeğenim, etme. Biz akrabayız. Kan bağı var. Hallederiz. Ne kadar ceza? Öderim. Yıkar yeniden yaparız. Yakma beni. Masaya doğru eğildim. Yüzüne, o terlemiş, o çökmüş yüzüne yakından baktım. Kan bağı, dedim. Sen o binaları o çürük betonla dikerken, içine girecek o ailelerin, o çocukların kanını düşündün mü dayı? O bina yıkıldığında akacak kanı düşündün mü? 99'da enkaz altından çıkardığımız o insanların sesleri hala benim kulağımda. Sen o sesleri duymamak için kulaklarını parayla tıkamışsın. Ama ben duydum ve yemin ettim. Bir daha, senin gibi hırsızlar yüzünden kimse o betonların altında kalmayacak. Saatime baktım. Ekipler kapıda dayı. Buraya da geliyorlar. Şirket merkezine, buradaki kasaya. Tüm bilgisayarlara el konulacak. O imparatorluk dediğin kağıttan kule şu an yıkılıyor. Tıpkı o deniz kumuyla yaptığın binalar gibi. Dışarıda, villanın o demir kapısının önünde siren sesleri duyulmaya başladı. Mavi ve kırmızı ışıklar salonun o süslü perdelerine vuruyor, içerideki o sahte ihtişamı soğuk bir gerçeklikle boyuyordu. Hizmetli kız koşarak içeri girdi. Beyefendi, polisler, savcı bey, kapıdalar. Dayım bana baktı, gözleri dolmuştu. Ama pişmanlıktan değil, çaresizlikten. Ben bittim, dedi. Sen, o ilk harcı çaldığında bitmiştin dayı, dedim. Sadece haberin yoktu. Haber vermeye geldim. Arkamı döndüm. O kapıdan, geldiğim gibi, o çamurlu botlarımla çıkmak için yürüdüm. Ama bu sefer, o botların sesi farklı çıkıyordu. O çamur, artık bir utanç değil, bir madalyaydı. O çamur, bu ülkenin namuslu insanlarının tırnaklarıyla kazıdığı gerçeğin çamuruydu. Salondan çıkarken Cenk'in hıçkırıklarını, yengemin feryatlarını duydum. Ama durmadım. Kapının önünde bekleyen polisler bana selam verdi. Siyah, resmi plakalı makam aracım, o gri sedanın hemen önüne yanaşmıştı. Şoförüm kapıyı açtı. Gidelim müdürüm, dedim. Daha denetlenecek çok bina, yıkılacak çok saltanat var.
Dikiz aynasından son kez o villaya baktım. Işıkları hala yanıyordu ama içindeki karanlık artık ifşa olmuştu. Müteahhit dayım, o lüks içinde yaşayan, yeğenini amele diye küçümseyen adam, şimdi kendi inşa ettiği o çürük düzenin enkazı altında kalmıştı. Adalet, bazen tozlu botlarla gelir. Bazen sessizce, bir yemek masasının kenarına oturur. Siz onu görmezsiniz, onu küçümsersiniz. Ama o, elindeki o küçük çekiçle, binanızın en zayıf kolonuna vuracağı anı sabırla bekler. Ve vurduğunda, o ses, dünyadaki bütün paraların sesini bastırır.